Hoş bir şey oldu. Biz bunu acaba izin verirsen şey yapabilir miyiz? Jenerik olarak kullanabilir miyiz?
Lütfen, lütfen alın, alın.
Çok teşekkür ediyorum. Ebru Yaşar, Okan'ın danışmanı mı oldun? Daha doğrusu Okan mı sana danışıyor, sen mi ona danışıyorsun? Tam olarak nasıl bir araya geldiniz?
<laughs> Ya tabii ki
Ve niye Okan? Yani niye efendim söyleyeyim?
Niye Mesut değil?
tabii ki <laughs>
Niye Mesut değil?
<laughs>
yani ben Okan'a da danışabilirim tabii ki ama yani her zaman danışacağımız çok şey var.
Estağfurullah. Ben kısaca anlatayım mı?
Anlat.
Hemen hemen söyleyeyim.
Tamam.
Biz şimdi Show TV'de bu üç program olunca tabii Habertürk Show TV ailesi içerisinde Pelin Batu var. Baktım Pelin Batu'yu bir programda görmüyor falan. Dedim ki ben de ya bu Pelin Batu gelsin. Onlar dedi harikulade falan. Sonra Pelin Batu'yu istemiş bulundu. Fakat Pelin böyle bir entelektüel ve hani işte ciddi falan filan ve tarihin arka odası kaçkını olduğu için ulen dedim bu Pelin Batu'yla dengeyi nasıl kurarım?
Hı.
Ondan sonra Ebru Yaşar'la kurarım. Yani hayalim şuydu aslında fakat daha henüz yapmıyorlar. Çünkü bu da onun gibi olmaya başladı. Ya benim isteğim şu, yani Pelin, çünkü benim derdim şu, bu o kadar direkt bir kız ki ve o kadar eğlenceli bir kız ki.
O da mı şiir yazmaya başladı? Tekrar şey mi konuşuyor yani? Biz de öyle biliyoruz zaten.
Yani şimdi Pelin mesela şey diyor, ben çok okudum 1930'da bilmem ne de o da öyle, Elizabeth de öyle dememişti falan filan diyecek. Bu da diyecek ki anam sen çok taktın kafaya, gel bir seni bir hamama götür bir kese atayım. Yani ben bu diyalog ortaya çıkar mı diye bakıyorum.
Ah.
Bunlar ikisi bile evet
<laughs> Shakespeare konuşmaya başladılar değil mi?
yani evet Shakespeare bu da öyle oldu.
İkisi birden yani.
Yani Pelin bunu da kendisine benzetti. Tersini düşünüyordum ama yani.
<laughs> Çok enteresan. Böyle bir şey niye Pelin?
Ya Pelin'i çok sevdim bir kere. Çok tatlı bir kız. Ama hani program da o kadar ciddi bir program ki o hale dönüştü yani.
Hı.
Profesörler vesaire, işte Pelin, Okan son derece bilgili, kültürlü insanlar. Ben de mutlaka dersimi bir şekilde çalışıyorum. Az çok benim de bildiklerim var ama onlar konuşurlarken benim aklımda 40 tane tilki dolaşıyor. Ya ben çünkü hayatı çok fazla
Hı.